Herkese merhabalar. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Kendisi Fenerbahçe'yi sıkı bir şekilde takip eden gazeteci Ahmet Konanç. Ahmet, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Hakan'cığım. Herkese iyi akşamlar olsun.
E, Fenerbahçe'yi konuşacağız. Ahmet'in sıkı bir şekilde takip ettiği. Derbide Galatasaray'a yenildi Fenerbahçe. Türkiye Kupası'nda ise Başakşehir'i kaybederek kupaya veda etti. Ahmet, senden bir alalım yorumları. Fenerbahçe'de neler oluyor? Şu anki süreç nedir? Bu kayıplar sonrası.
Hemen herkesin merak ettiği ilk sorudan başlayalım. Fenerbahçe'de şu an için bir teknik adam değişikliği gündemi takım içinde en azından e, fiilen hayata geçirilmiş bir şekilde yok. Mutlaka zihinlerde, insanların aklında ya biraz daha böyle kötü giderse oyun ve skor e, ne oluru mutlaka kafalarında vardır. Ama tamam ya Erol Hoca ile olmuyor. Biz Wenger'le görüşelim. Ya biz en iyisi ligi bilir, Daum'la görüşelim. Olmaz. Biz Yılmaz Vural'a gidelim. Artık o iş bir gerçekleşsin. Belki bir bir şey olur falan, böyle bir şey yok. Önce onu söyleyeyim. Ama şu var. E, iyi bir kadro, hamleli bir kadro. Belki sadece bir golcü daha alınsa mıydı sorusunun üzerine gidebiliriz. Ama onun dışında iyi bir kadro bu futbolu mu oynamalı sorusu kulüp içinde de tabii zoru soruluyor. Bir kere İrfan Can transferi olsun, diğer transferler olsun, Ali Koç Başkan, yine sportif direktör Emre Belözoğlu üzerlerine düşen aşağı yukarı yaptılar. Bu kadronun, yani böyle yetenekli, oyunu topu seven bir kadronun topu rakibe bırakarak bazı maçlar eyvallah ama her maçta bunu genel bir oyun mantalitesi haline getirip oynaması haliyle kabul edilemez. Fenerbahçe taraftarı sevgili Hakan bugün liderle aynı puanda değil, dört beş puan gerisinde olsaydı ama Fenerbahçe daha akıcı, daha net bir futbol oynasaydı bunu tercih ederdi. Fenerbahçe taraftarının derdi puan değil, umut. Oyunun umut vaat edip vaat etmemesi. Bir de mesela bunu hem Galatasaray'da hem Beşiktaş'ta görüyoruz. Oyunculardan değerini, e, oyunculuk anlamında değerini arttıran isimler var. Gelişim arttıran, gelişim gösteren isimler var. Fenerbahçe'de maalesef tam tersi oluyor. Mert Hakan Yandaş geçtiğimiz sezonun en iyi orta saha oyuncularından bir tanesiydi Sivasspor'la beraber. Transferinin ne kadar çok zor olduğu, iki ezeli rakibi nasıl karşı karşıya getirdiğini biliyoruz. Bu oyuncunun tabii ki önce oyuncu kendisine bakacak ama oyuncuyu sevk ve idare etme diye de bir şey var. Oyuncunun bu noktaya gelmesi, yani gerilemesi işin Türkçesi mutlaka başta Erol Bulut'a, bence sonra kendisine yazar. Ama burada şöyle de bir durum var. Oradan toparlayalım. Hocanın ilk on bir seçimlerine gelelim.
Hatay maçında çok büyük hatalar yaptı Mert Hakan Yandaş. Orta sahada kaptırdığı toplar, duvar gibi geri gelen toplar kendi savunmasını yordu ve birçoğu da gol olmak üzere pozisyon olarak gerçekleşti. Önümüze böyle geldi. Buna rağmen hoca Galatasaray maçında ilk on birde çıktı. Hadi çıktı Mert Hakanlar, ikinci yarıda kesinlikle oyundan alması lazım. Hatay maçından daha da kötü oynadı Galatasaray maçının ilk yarısında. Ama Mert Hakan'la devam etti. Bu maça geliyoruz. Bu maçta oyuna sonradan kurtarıcı diye soktuğu, oyunu değiştirme umuduyla soktuğu oyunculardan bir tanesi Mert Hakan. Benim eleştirdiğim konulardan bir tanesi işte bu. Bunun üzerinden gidelim. Nedir? Mert Hakan Yandaş'ı artık oyuna atmak bu performans ve form durumunda, yani yetersiz form durumunda oyuncuya da haksızlık. Bunu oyuncuyla paylaşıp konuşmak, biraz bekletmek ve önce antrenman formu tutmasını sağlamak lazım. Maalesef hocanın bu tür yanlış hamleleri var. Tabii bize göre biz hocadan daha iyi futbolu mutlaka bilemeyiz. Ben kendi adıma konuşayım ama biz de dışarıdan izleyen bir göz olarak bunları görüyoruz.
Ahmet, e, sevenlerin çok. Fenerbahçe'yi de sıkı takip ettiğin için senden dolayı da takip edenler var. Emirhan Polat Bey, Ahmet abi selamlar yazmış.
Herkese merhaba.
Muhammed Candemir Bey yazmış. Ahmet abi, Alanyaspor'daki Erol Bulut ile Fenerbahçe'deki Erol Bulut neden böyle farklı? Var mı bir yorumun Ahmet?
Ee, çok güzel bir soru. Kim sormuş? Muhammed Can Demir. Benim kanalımda takipçilerinden diye hatırlıyorum.
Muhammed Candemir.
Evet. Şimdi bir kere baskı farkı var. İkincisi oyuncuya göre oynamak diye bir şey var. Fenerbahçe'nin oyuncu kadrosu topla oynamayı arzulayan bir kadro. Bir de tabii Alanyaspor'da yediğiniz baskıyla burada yediğiniz baskı farklı. Biz bugün oradaki hoca farklı, buradaki hoca farklı diyoruz ama bugün hala kırk sekiz puanla lider bir takımdan da bahsediyoruz. Kendi içinde bu konuştuklarımız bazı çelişkiler barındırıyor gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Fenerbahçe'de böyle bir kadroyu çok uzun süre öncesinden bu yana gelişecek şekilde topla oynayan bir takım olarak formülize etmeniz lazımdı.
Evet.
Siz topu rakibe vermeyi genel mantalite haline getirdiniz. Yani şöyle, siz harika bir kadro veriyorsunuz hocaya. Hoca topu rakibe veriyor. <laughs> Tamam mı? Yani böyle ilginç bir durum oluştu. Alanyaspor'da oynadığınızda rakiplerin size motive olma şekliyle Fenerbahçe'de rakiplerin size motive olma şekli de farklı. Bakın Beşiktaş biraz zorladı, toparlandı. Potaya girdi. Beşiktaş'a karşı takımlar da daha üst düzeyde yeniden motive olmaya başladılar. Bunu Trabzonspor'da geçtiğimiz sezon yaşadı. Bu gayet doğal bir şey. Alanyaspor yine bu sezon içinde yaşadı. İki takım da mutlaka işler farklı olacaktır. Bir, bir fark yaratan unsur da şu. Alanyaspor'daki oyuncu kalitesiyle Fenerbahçe'deki oyuncu kalitesi doğal olarak da bunun getirdiği ego ve bu ego yönetiminin zorluğu farklı. Orası farklı, burası farklı.
Evet.
Ahmet, yine yorumlar var. Sefacan Çadırlı Bey, vay adamım Ahmet abi demiş. Selamlar söylemiş. Emirhan Polat Bey, Erol Bulut ağırlığını koymadı Fenerbahçe şeklinde yorumunu paylaşmış. Ben hemen Erol Bulut'la ilgili devam etmek istiyorum Ahmet. Ee, Erol Bulut'un koltuğu sallanıyor şeklinde yorumlar var. Dün de sosyal medyada maçtan sonra çok fazlaca eleştirilere de şahit oldum. Hatta hakaretvari bir e, T T şeklinde oluşturulan bir etiket de e, bayağı gündemde kaldı. O da çok sert, kötü ifadeler içeriyordu.
Maalesef.
Onu söylemek istemiyorum. E, sen bu gözlemden bakarak e, koltuğu sallanıyor mu? Çünkü başka isimler de var. Mesela Fenerbahçe taraftarının dillendirdiği ve herkesin aslında çok sevdiği, bizim de çok yakından tanıdığımız Yılmaz Vural var. Okan Buruk'un ismi anılıyor ve Arsene Wenger, Mesut Özil'in de eski hocası. E, bu düzlemde yorumun nedir Ahmet? Erol Bulut'un koltuğu sallanıyor mu? Yani başka bir hoca gelir mi? Sen deyiz abi.
Erol, Erol Bulut'tan önce Fenerbahçe'nin e, yerli ve yabancı anlaştığı, e, prensipte anlaştığı isimler vardı. Abdullah Avcı, Nenad Bjelica, hatta Arsene Wenger yol aldığı isimler vardı. Bu isimler olmadı. Belli sebeplerden ötürü Erol Bulut'a geldi iş ve Erol Bulut sportif direktör Emre Belözoğlu'nun tercihlerinden birisiydi. Zaten Emre Belözoğlu'nun istemediği bir teknik direktör görev alamazdı Fenerbahçe'de. Bugüne gelirsek, bugün şu an itibariyle Fenerbahçe'de bir teknik adam arayışı yok. En azından fiilen yok. Yayının başında söylediğim gibi. Hani fikren ya acaba şöyle olursa böyle olur mu? Böyle olursa şöyle olur mu? Vardır. Ama fiilen böyle daha ötesinde bir adımla böyle bir görüşme görüşme hali herhangi bir hocayla kesinlikle yok. Fenerbahçe'de olağanüstü bir yenilgi serisi, başarısızlık serisi şöyle üç dört maçlık olmadıkça hocanın gideceğini düşünmüyorum ama Fenerbahçe zaten Erol Hoca'nın koltuğu net olarak sallanıyor ama yıkılmış değil. Kays, Karabük, Karagümrük maçını beraberlik değil de kaybederse Fenerbahçe'de taşlar iyice bugünden daha da çok sallanmaya başlar. E burası Fenerbahçe, siz bir iki maç daha kazanamazsanız ne oluyor derler. Bir de bir iki maç daha kazanamazsanız şu da ortaya çıkar. Ben aslında, bana göre aslında şu anda ortaya çıktı da Fenerbahçe'de takım içinde, hadi söyleyeyim, takımla hoca arasında bir iletişim problemi olduğunu ben görüyorum. Duyduğum bazı şeyler de var. Ee, burada ama Erol Hoca'dan çok takıma ben ee, tabiri caizse kabahat ve eksiklik buluyorum. Ve burada Emre Belözoğlu'nun net olarak devreye girmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu sahaya inmesi, kulübeye inmesi olarak yorumlamayın ama bu transferleri Emre Belözoğlu yaptı ve hemen hemen hepsi de Emre Belözoğlu'nun ağırlığı ve büyük bir avantaj olarak görüyorum bunu Fenerbahçe adına. Onun ağırlığıyla geldi. Emre Belözoğlu'nun biraz daha fazla ağırlığını koymasıyla ancak bu iletişim sorunu benim tespit ettiğim, benim yorumum naçizane giderilebilir. Birinci sorun bu. Yani bugün Ferdi oyundan çıkıyor. Bugün e, Mert Hakan oyundan çıkıyor. İşte Valencia çıkıyor. Çıkarken bir mutsuzluk halleri var. Burada iki şeyden söz edebilirsiniz. Oyundan çıkan oyuncunun mutsuzluğu. Hatta Ferdi ile biliyorsun bir ara hoca hafif böyle tartışma demeyelim de bir böyle bir kızdı. Ferdi ona tavır yaptı, ona kızdı falan. Burada iki şey var. Bunu iki şekilde yorumlayabilirsin. Bir, forma adaleti olmadığını inanıyorlar. İki, hocanın yanlış hamleler yaptığını düşünüyorlar. Yani bunlardan biri. Ama burada ben öncelikle hocaya bu hakkı tanırım. Yani hoca başarının da başarısızlığın da sorumlusuysa bu hamleleri yapmakta özgürdür. Oyuncuların oyundan çıkarken gösterdiği tavır önce oyunculara yazar, sonra da Emre Belözoğlu'nun bu işi acilen çözmesi gereken isim olması bakımından Emre Belözoğlu'na bu iş bakar. Burada şunu, bu anlattığım bölümü şu kelime üzerinden toparlayabilirim Hakan. İletişim. İletişim problemi olduğunu görüyorum Fenerbahçe'de.
Ahmet, dün bir de Fenerbahçe'nin eski hocalarından Daum'un paylaşımı çok konuşuldu. Fenerbahçe'nin maçı bittiği gibi Daum Instagram hesabından bir paylaşım yaptı. Ve Daum'un takipçileri de bir anda çok fazla arttı. Fotoğrafa çok fazla beğeni geldi ve Fenerbahçe taraftarlarının yaptığı yorumlara baktım. Hepsi Come to Fenerbahçe yazdı ya da Türkçe şekilde hocam geri gel, seni bekliyoruz, seni istiyoruz diye. Daum tabii Türkiye'yi çok seven bir isim. Fenerbahçe dışında da Türkiye'de Beşiktaş'ı çalıştırdı. Türkiye'yi yakından tanıyan bir isim. Daum peki sezon sonu gelme ihtimali oluşur mu Ahmet? Kulağına gelen bir bilgi var mı?
Yok. Yani yok değil. Var. Gelen bilgilerim var ama Daum'la ilgili bir plan yok. Ne şimdi yeni, yeni sezon için herhangi bir Daum'la ilgili plan yok ama üzerinde çalıştığım bir konu bu. Biz bazı bilgileri alıyoruz. Sen de değerli bir gazeteci arkadaşımızsın. En iyi sen anlarsın beni.
Eyvallah.
O bilgi bazen iki hafta öncesinden gelen bir bilgi oluyor. Bazen bir hafta öncesinden, bazen üç gün öncesinin bilgisi olabiliyor. Bazen günlük sıcak bilgi de olsa yarın işler, futbolun dinamikleri çok hareketli. Ee, bir anda işler değişebiliyor. O yüzden ben bugün anlatıyorum. Bugün için Daum'a bir teklif veya yeni sezona veya şu an şu ana dönük bir hazırlık yok Daum konusunda.
Ahmet, çok fazla yorum var. Her katılımcının da yorumlarını da paylaşmak istiyorum. Çünkü onlar bizim için çok değerli insanlar. Ee, ben kısa kısa söyleyeyim. Sen de istersen cümlen varsa ona göre söylersin. Tek tek gidiyorum abi. Emirhan Polat Bey'inkini okudum mu hatırlamıyorum. Erol Bulut ağırlığını koyamadı Fenerbahçe'de diye söylemiş. Ekin Önder, hocam Erol Bulut'u gö- Evet.
Konuştuk onu.
Hocam Erol Bulut'u göndermektense şu Samandıra'daki antrenör ekibini değiştirmek gündemde var mı? Ben açıkçası Mesut Özil'in Mehmet Yozgat'tan taktik almasını yediremedim. Evet, bu fotoğraf çok konuşuldu. Hatta yabancı gazeteciler de bununla ilgili çok yorum yaptı.
Şimdi bakın.
Ee, Mehmet Yozgatlı üst düzey futbol oynayan bir futbolcuydu. İstanbulspor'da, Fenerbahçe'de, Süper Lig'de e, üst düzey futbol oynadı ve Fenerbahçe'de de güzel hatıralar bıraktı. Hatta bir Galatasaray maçında yaptığı asist, gelen galibiyet vesaire. Mehmet Yozgatlı senelerdir de artık bu işin içinde ve onun ciltlenmiş defterden gösterdiği oyun planları zaten bütün ekipçe hazırlanmış. İşte on kişi kalırsak şöyle oynarız, savunmada bu, hücumda bu, oyun planlarının sayfalar şeklinde ciltlenmiş olan defterden gösterdiği planlar. Yani orada o anda kafasına göre hocadan onay almadan ya da daha önceden hazırlanmamış bir şey üzerine hemen orada sıfırdan çizip Mesut Özil'e taktik vermiyor Mehmet Yozgatlı. Bir kere bunu algılayacağız. Bunu anlayacağız. İkincisi, Mehmet Yozgatlı antrenör ekibinin bir parçası ve bir devamı. O taktiği ona sunmak Mehmet Yozgatlı'nın görevi ve bunu yapıyor. Yanlış yorumlanıyor bence mesele.
Sefacan Çadırlı Bey, abi teknik direktör değişikliği olursa takım sence ne olur? Yeni teknik adam takıma alışacak. Yabancı hoca olursa bu lige alışması nasıl olur? Sence ne düşünüyorsun? Sevgiler demiş.
Vallahi ben şu anda bir teknik direktör değişikliği beklemiyorum. Bir değişiklik olursa Emre Belözoğlu ağırlığını koyar.
Aynısını da Emirhan Polat Bey yazmış aslında. Emre Pe- Belözoğlu sizce sahaya iner mi?
Biraz cevap vermiş olduk ona da.
Ee, Sefacan Çadırlı Bey, Karagü- Karagümrük maçı çok zor abi. Adamlar çok iyi oynuyor şeklinde yorumunu paylaşmış. Ekin Önder
Ya bugün Fenerbahçe'de çok değerli bir arkadaşımla sohbet ettim. O e, Başakşehir maçında Başakşehir'in Fenerbahçe'yi eleyeceğini tahmin etmişti. Böyle tahminlerine çok güvenirim. İyi analiz eder. Fenerbahçe kongre üyesidir. Önemli. Fenerbahçe'ye yakın bir arkadaşımdır. Dedi ki Karagümrük'ü rahat yeneceğiz dedi. Ben de bunu umut etmeye çalış-, çalışıyorum ve bu umudu Fenerbahçelilere bu soruyu soran arkadaşım iletmiş olayım.
Ekin Önder yazmış. Ben takımın çok ciddi taktiksel ve antrenman problemleri olduğunu düşünüyorum. Oyuncular bence hem Erol Hoca'ya güvenmiyor hem de antrenman kalitesizliğinden mutsuz.
Ya taktiksel eksiklikler olduğu, oyun planının bir türlü oturmamış olmasından, Fenerbahçe'nin artık ezberlenmiş, oyuncuların ezberlediği hücum aksiyonlarının, setlerinin olmadığı net ortada. Ee, antrenman problemleri de herhalde şuna bağlıyor arkadaşımız, kondisyon sıkıntısına. Ee, çok sıkı bir takvimden geçiyor Fenerbahçe. Dolayısıyla sıkı takvimde özellikle mesela yüz yirmi dakikalık maçtan sonra antrenmanların dozu zaten düşük olmalı. Acaba orada mı bir ayarsızlık var diye düşünüyorum ama çok bilimsel çalışmalar yapan insanlar var orada. Belki şu olabilir. Böyle şeyler de kulağıma geliyor. Yani sezon başı kampında acaba, e, yüklemelerde bilimsel olarak hatalar mı yapıldı ve onun acısını mı çekiyor Fenerbahçe? O biraz sorgulanmalı.
Emirhan Polat Bey sormuş. Sergen Yalçın üzerine eleştirmiş. Sergen Yalçın oyuncuların performansını yükseltiyor. Erol Bulut düşürüyor.
Ya direkt öyle değil de şöyle okuyabiliriz oradaki durumu. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ında oyuncular biraz daha özgür. Mesela Fenerbahçe'de oyunculara anladığım kadarıyla aşırı görevler yükleniyor ve bunları yapmakta yeterince bu konuda antrene edilmediklerini düşündüğüm için kafalar karışıyor. Bir de topu rakibe bırakan bir oyunda hop kamuoyu baskısı gelince bu sefer oynayacağız anlayışına geçildiğinde o kafalar bir kere daha karışıyor. Bunu şöyle somutlandırabilirim, somut örneklendirebilirim. Mesela dünkü maçta Başakşehir maçında önde iki oyuncu basıyor. Arkadan ya da yandan gelen yok. O iki oyuncu sonra pes ediyor. Mesut Özil oyuna giriyor. Bir bakıyorsun sol bekte, bir bakıyorsun sağ açıkta. Çaprazlama koşuyor. Hop o da yoruluyor. Zaten yanlış zamanda girdi. Bence ilk on birde oynamalıydı. Vereceğini verip sonra kenara oyun kurtarıldıktan, alındıktan sonra çıkmalıydı. Dolayısıyla Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ında oyuncuların kafası daha rahat. Ee, Fenerbahçe'de biraz daha karışık. Sebebini bundan ötürü görüyorum.
Muhammed Candemir Bey yazmış. Ahmet abi, Mert Hakan gibi transfer olan yeni oyunculara çok üzülüyorum. Adamları alıyoruz, kariyerini bitiriyoruz. Bence oyuncularda sorun yok. Teknik direktörde sorun. Slimani baktığımız zaman bunun en açık örneği şeklinde yorumunu paylaşmış.
Şimdi sevgili Hakan, sen de gazetecisin. Eğri oturup doğru konuşacağız. Buna teknik direktör olarak e, teknik direktörler üzerinden bir okuma yapabiliriz ama Fenerbahçe son yıllarda birçok anlamda çok büyük baskılar altında kaldı. Kurgular içinde kaldı. Hakikaten Fenerbahçe ailesi çok büyük psikolojik sıkıntılar yaşadı. Belki bir başka kulüp yaşasa bunu altından kalkamazdı. Fenerbahçe'de bu nedenle futbolcu olmak, teknik direktör olmak ister kabul edin ister etmeyin ama bence öyle. Buna tüm samimiyetimle inanıyorum. Diğer kulüplerden daha zor hale geldi. Gelen bir oyuncu yabancı bile olsa yaşadığı baskı ortamı hakikaten diğer kulüplerle kıyaslanamayacak kadar fazla oluyor. Bu baskı, tabii kulübe gelen bu baskı bir anda antrenman sahasından statta sahaya inerek futbolcuya yansıyor. Ee, ben birçok oyuncunun Fenerbahçe'nin son yıllarda içine düşürüldüğü, düşürdüğü, düşürüldüğü bu malum psikolojik süreçten ötürü gerçek performansını gösteremediğini düşünüyorum. Bu anlamda da Fenerbahçe'ye aman geliyor oyuncuyla değersizleştiriyor gözüyle bakılmasını çok doğru bulmuyorum. Çünkü Fenerbahçe çok zor günlerden geçti. Adeta mezara sokuldu. Fenerbahçe oradan dirildi. Şimdi teknik direktör tarafından bakalım. Bir kere bunu ben bunun böyle olduğuna inanıyorum.
Biraz çünkü sosyolojik bakmaya çalışıyorum ben olaylara. Sosyoloji üzerine e, okuduğum için, olaylara biraz psikolojik tarafından bakmayı sevdiğim için böyle bir tespitim var. Teknik direktörler tarafından bakalım. Mesela en taze örnekten Erol Bulut'tan bakalım. Şimdi Erol Hoca Alanyaspor'da, Malatyaspor'da ne yapıyordu? Topu rakibe veriyordu. Karşı takımın bir reaksiyon göstermesini bekleyip o reaksiyonda bir eksiklik varsa oradan girip işi bitirmeye çalışıyordu. Şimdi Fenerbahçe'nin bu egosu da yüksek haliyle kaliteli oyuncu kadrosuyla benzer bir şey yapmaya ya da harmanlamaya çalışınca e, bu oyuncu kadrosundaki bu kaliteli oyuncular, kaliteli ayaklar bir anda otomatikman tabii oyun özellikleri olarak gerilemeye başlıyorlar. Özellikle bazı oyuncular. O zaman işte bu soru geliyor. Ya bizim oyuncularımız niye geriliyor? Mesela Mert Hakan Yandaş. Şimdi Mert Hakan Yandaş'ın Sivasspor'da oynadığı oyunda Hakan vardı değil mi orada? Hakan bir yere koşu yapıyordu. Emre Kılınç bir yere yapıyordu. Yani ön alanda rakibe çapraz koşularla rakibe şaşkınlık yaratan ve bu boşlukları değerlendiren oyunculardan bir tanesiydi. Bugün Fenerbahçe'de ön alanda boş koşu diye bir şey yok. Hatta eleştirdiğimiz ki bence eleştirildikleri noktaların bazı haksız, mesela Cisse Samat da o boş koşular ve alanlar yaratılmadığı için geriye doğru gelmek zorunda oldukları için gerçek performanslarını koyamıyorlar. Çünkü Fenerbahçe santrfor odaklı oynamıyor. Dolayısıyla değerli, iyi kaliteli ayaklarda geriliyor durumuna düşüyor ve neden Fenerbahçe'de oyuncular e, geldikleri noktadan ileri gidecekleri yere daha da geriye gidiyorlar diye bir sorunsal ortaya çıkıyor. Olayın teknik tarafı itibariyle de böyle bakıyorum ama bunları Fenerbahçe atlatacaktır. Her şey bir, gördüğüm, tespit ettiğim ve kulağıma gelen bilgiler üzerine takım içindeki bazı iletişim sorunlarının çözülmesine, Emre Belözoğlu'nun ağırlığını biraz daha koymasına ve mücadele eden oyuncu sayısının en azından Attila Szalai'den utanarak onun sahaya yüreğini, ruhunu koyan performansından artmasını, artmasıyla birlikte olacağını düşünüyorum. Karagümrük maçı çok kritik bir maç.
Ahmet, yirmi birinci dakikadayız. Çok fazla da soru var. Benim sorularım da bitmedi. Evet, Fenerbahçe'ye dair konuşacak çok şey var ama senden daha kısa özet cevap rica edeceğim abi. Şimdi e, Yusuf Ak- Akagündüz Bey yazmış. Sezon sonu şampiyon olamazsak dünya yıldızı transferi iptal mi olacak?
Fener, burada kastedilen büyük bir golcü e, projesi. E, böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü o golcü işini Fenerbahçe sezon bitmeden bitirmeye çalışacak.
Yine bir sorusu var. Abi sizce Fenerbahçe bu sezon kaçıncı bitirir?
Şampiyon olur.
Damla Gemici, sizce Fenerbahçe'nin atak organizasyonlarındaki eksikliklerin sebebi nelerdir?
Sizce Fenerbahçe'nin atak organizasyonlarındaki eksiklerin sebepleri nelerdir? Erol Bulut'un kafasındaki tabular.
Muhammed Candemir Bey sormuş. Ahmet abi, Sergen Yalçın çöp dediğimiz takımın pas oyununu harika yaptırıyor. Erol Bulut bu kadroya nasıl pas oyunu yaptırmıyor?
Çünkü sezona başlangıç ve oyunculara yüklemeye çalıştığı oyun mantalitesi e, çok fazla toplu oynamaya dönük değildi. Onun acısını ve pişmanlığını yaşıyor.
Sefa Can Çadırlı Bey. Abi dünkü maçta Cisse oyuna devam ediyor. Thiam oyundan çıkıyor. Bu değişikliği görünce gerçekten sinirlendim. Tamam, Erol Hoca'ya güvenimiz sonsuz, seviyoruz kendisini ama bazen ilginç değişiklikler oluyor.
Haklı, ben de sinirlendim.
İkin Önder yazmış. Eğer Karagümrük maçında kalkıp Adem bize şov yapar, goller atarsa oturur ağlarım hocam demiş.
Ben de ağlarım.
<laughs> Sonrasında da nasıl olsa alıştık ağlama en azından diye bir paylaşım yapmış. İsmail Gündüz Bey yazmış. Olası bir ayrılık oldu diyelim. Sence takım başına kim gelmeli?
Çok zor bir soru.
Ben sorularıma geçiyorum Ahmet. Mesut Özil ilk on birde ne zaman çıkacak? Evet, sen söyledin aslında.
Tamam.
Bu son maçta Mesut Özil ilk on birde bekliyordun. Bir yandan e, Alman Bild gazetesinde Mesut Özil'le ilgili bir sorusu var. Onu da hemen sormak istiyorum. Mesut Özil ilk on birde çıkarsa Türk İstiklal Marşı'nı mı okuyacak şeklinde. Kendisi Türk kökenli Alman e, pasaportlu bir <laughs> vatandaş olduğu için onlar da bu şekilde yorumda bulunmuşlar.
Okur, niye okumasın? Yani sonuçta Alman milli takımında biraz da profesyonel kariyeri için oku-, e, oynadı. Ama Türkiye'ye bağı çok yüksek. Zonguldak Devrek'te parasını hepsini cebinden vererek harika bir spor tesisi yaptırıyor ve devlete teslim edecek. E, Türkiye'de yaptığı, dünyanın birçok yerinde yaptığı, e, insanlara yardımlar söz konusu. Okur gerekirse, niye okumasın ki?
İlk on bir peki Ahmet, Karagümrük maçında çıkar mı?
Bence bu maçta da Başakşehir maçında da ilk on bir çıkmalı. Takım on bir kişiyken, on kişi değilken daha az yorulacağı, daha bir kurgusal kurgusu olan bir takım üzeri içinde çıkmalıydı. Karagümrük maçında Mesut Özil ilk on birde çıkacaktır. Eğer çıkmazsa e, Erol Bulut için herhalde e, iyi olmaz birçok şey.
Son, sonun başlangıcı olabilir diyebiliriz herhalde.
İnşallah olmaz.
Yusuf Akagündüz Bey yazmış. Abi Pelkas dönünce Valencia'yı keser mi?
Döndüğü zamanki performansına bağlı. Fenerbahçe'de sağda ya da solda mutlaka Osayi olacak. Valencia'da Pelkas da önemli oyuncular ama Pelkas'ın oyuna skor, skor olarak, öndeki oyun olarak etki eden tarafı yüksek. Valencia'nın da rakibi çıkarmamaya dönük oyundaki etkisi yüksek. Bu taktiksel bir seçim olacaktır.
Bu arada Ahmet, Gustavo ile Pelkas'ı soracağım. Son durumları ne? Sahaya ne zaman dönecekler? Fenerbahçe'nin e, ilk on birde gözlediği isimler.
İki oyuncunun da aslında Gustavo iki hafta kadar yok. Trabzon maçına yetiştirilmeye çalışılıyor. Yani iki hafta derken artık hafta kavramı da kalktı. Bir haftada iki maç oynanıyor. Yani e, Karagümrük ve Göztepe'de olmaz. Trabzon'da yüksek ihtimal olur. E, aslında daha erken olur da artık zaten Galatasaray maçını risk etmedikten sonra hiç risk etmek istemiyorlar. Pelkas'ın durumunun daha iyi olduğunu öğrendim. Onu da Göztepe maçında bekliyorum.
Ahmet, aslında ben de sormak istiyordum. Muhammed Candemir Bey yine sormuş. Tam kadro ile diziliş sence nasıl olmalı taktiksel olarak? Fenerbahçe'nin bütün transferlerini göz önüne alırsak.
Diziliş, diziliş bir sistem değildir. Sistem başka bir şey. Diziliş kağıt üzerinde ya da tahtaya oyuncular sahaya çıkarken nerede olmalarını genel olarak gösterdiğiniz bir e, ilk adımdır. Saha içinde oyun e, çok değişir. Dolayısıyla ben e, dizilişlere çok inanmıyorum. Siz üç beş iki de oynarsınız, dört dört iki de oynarsınız. E, üç dört iki de oynarsınız. Yani neyse, önemli olan oyuncu kadronuza göre bir tercih yapmanız e, ve buna uzun süredir çalışıyor olmanızdır. Fenerbahçe'de bugün bence kesinlikle e, hocanın vazgeçmeyeceği bir şey var. Dörtlü savunmadan vazgeçmez. Takım eksik kalmadıkça dün, dünkü gibi üçlü savunmaya ancak döner. Hoca e, iki ön libero'dan vazgeçmez. Yani dört iki üç birde devam eder. Ama Mesut Özil'in dört iki üç birin öndeki üçlüsünün ortasında oynadığı yerde Alex'li dönemleri hatırlatır Fenerbahçe. Mesut bir on numara gibi olur ama ceza sahasına çok fazla girer. E solda Pelkas'ı, sağda Osayi'yi de oynattığınız zaman bunlar kanat forvet e, mantığıyla oynadığı zaman çizgide kalmayan, içeri kat eden oyuncular. Yani siz tek santrforla oynuyor gibi görünürsünüz ama orada kalabalıklaşmayı başardığınız zaman bu bambaşka bir şey olur. Ama böyle bir oyunda Sosalı Ozanlı ya da Ozanlı Gustavo'lu veya Sosalı Gustavo'lu o çift ön liberonuzun ikinci toplarda, dönen toplarda, orta sahaya kadar geri gelen toplarda çok yerinde hamleler ve doğru paslaşmalar yapmaları lazım. Bununla birlikte dönen toplara öndeki oyuncuların doğru zamanda kartlı ya da kartsız faul ve doğru baskı yapmaları lazım. Dün mesela Fenerbahçe ee, önde oynamaya çalışırken çok fazla karşı atak yedi. İkinci topları çok alamadı ve çoğunda da Deniz Türüç'le, eski futbolcusuyla bu atakları yedi. Zaten Lemos'un Caner'in hatasında Deniz'in kaptığı topta Lemos'un kırmızı kart görmesi de yine Deniz Türüç'lü bir pozisyonda geldi. Yani özet olarak ben dizilişlere falan çok inanmıyorum. Oyuncu kadrosuna göre e, saha içinde e, alan paylaşımına inanıyorum.
Ahmet, son sözlerini alacağım. Son iki yorum daha var. Herkesin yorumunu paylaşmaya çalışıyorum. Sefacan Çadırlı Bey, abi İsmail Kartal Hoca ile Erol Bulut birlikte çalışsa çok iyi iş yapar demiş. Yusuf Akagündüz de Ahmet abi sence Fenerbahçe'nin birinci forveti kimdir diye sormuş. Ben son sözlerini rica edeyim, sonra da noktalayalım abi.
Mevcut durumda Thiam.
Mevcut durumda Thiam'dır. Çünkü Samatta'nın ve Cisse'nin aldığı eleştiriler, üzerlerindeki baskı ve performansları ortada. Thiam biraz daha formda görünüyor. Hocanın Thiam'lı bir e, ön oyuncu sistemiyle, ön oyuncuyla çıkacağını bundan sonraki maçlara düşünüyorum. Fenerbahçe kendi işini zorlaştırdı. Erol Hoca kafasındaki tabuları yıkmadı. Baskı geldikten sonra oyunu farklılaştırmaya çalıştı ama bunu yaparken en azından iyi bir kadroyla, net bir kadroyla ilk on bir yapması lazımdı. Bunu da yapmadı. Dolayısıyla Erol Hoca'nın ben hala gelişim içinde olan bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yaparken kafasındaki tabulardan daha hızlı vazgeçmesi gerektiğini de yine düşünüyorum. Fenerbahçe için Karagümrük maçı kırılma maçı olacaktır. Erol Bulut'la ilgili şu anda tamam kesin gidiyor, gönderiliyor diye bir durum yok. Erol Hoca da Emre Belözoğlu ve Ali Koç ısrar ediyor. Ama tabii e, Karagümrük maçı çok kritik bir maç Hakan.
Ahmet, ben çok teşekkür ediyorum değerli katkılarından dolayı. Sen konuşurken de bir sürü yorum geldi, paylaşım geldi. Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Evet, Fenerbahçe'yi yakından takip eden Ahmet Konanç'la Fenerbahçe'deki son yaşanan gelişmeyi konuştuk.
Sağ olsunlar.
Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.